28 Kasım, 4 Aralık hafta sonu gelişmeleri. Dünyadaki gelişmeleri Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın 12 bölgesel şubesinden gelen analizlerle hazırlanan 5 kitap raporunda, Amerika Birleşik Devletleri şirketlerinin ekonomik görünüm konusunda daha karamsar olduğu belirtildi. Avrupa Birliği ülkeleri, Rusya'dan deniz yoluyla taşınan petrole varil başına 60 dolar tavan fiyat uygulanmasında anlaştı. Cuma günü yayımlanan Eurostat verilerine göre, Euro bölgesinden üfe Ekim ayında %30 ile 9 ayın en düşük seviyesine geriledi. IMF, ekonomik belirsizlik çok yüksek AM'nın bir kur hedefi olmadığını vurgulayan Lagarde, açıkçası, döviz kurlarındaki değişimi izliyoruz ve bunlara karşı çok dikkatliyiz ve özellikle doların değer kazancını dikkatle izliyoruz diye konuştu. Fed Williams, faizde hala almamız gereken yol var. Fed Yönetim Kurulu üyesi Lisa Cook, Fed'in yüksek enflasyonu düşürme çabalarında ayağını gazdan çekmesi zamanının yakında gelebileceğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam Kasım'da 263 bin artarken işsizlik oranı %3,7'de kaldı. Türkiye gelişmeleri 2022'de dış ticaret açığı 100 milyar dolara dayandı. İmalat PMI pandemi sürecinden beri en düşük seviyede, 45,7. Bloomberg HT Tüketici Güven Endeksi Kasım'da bir önceki aya göre %10,77 azalarak 62,74 olarak kaydedildi. Kripto gelişmeleri Bitcoin madencilerinin satışları son 6 ayın en yüksek seviyesinde. Fransa ve Lüksemburg Merkez Bankaları CBDC çalışmalarını birlikte yürütüyor. Rusya'nın en büyük bankası, kripto platformunun Ethereum ile uyumlu olacağını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı, FTX çöküşüne ilişkin bağımsız soruşturma talep ediyor. Binance, Anchor siber saldırısı sonrası Anchor çekim işlemlerini durdurdu.